Elamlılar, Yakın Doğu'nun en eski ve en etkileyici halklarından biriydi ve tarihleri 5000 yılın da ötesine uzanıyordu. Bu uygarlık, günümüzde İran'ın güneybatısına denk gelen Mezopotamya'ya komşu bir bölgede gelişti. Bu halkların krallığı olan Elam, insanlık tarihinde derin bir iz bırakarak antik dünyanın ilk büyük uygarlıklarından biri haline geldi. Elamlıların tarihi, M.Ö. 3000 yılları civarında, Protolam dönemi olarak bilinen süreçte başlar. Bu evrede Elamlılar şehirleri ve kendilerine özgü bir toplumsal düzeni olan gelişmiş bir kültüre sahipti. Bu uygarlığın en önemli merkezlerinden biri, M.Ö. 4000 yılları civarında Karun Nehri havzasında kurulan Susa kentiydi. Susa, kuşkusuz Elam'ın kültürel ve siyasi kalbiydi ve Elamlılar burada hem sanatta hem de mimaride öne çıkmaya başladılar. Henüz tam olarak çözülememiş bir yazı sistemi olan Proto-Elam yazısına ait bilinen en eski kayıtlar, M.Ö. 3100 yıllarına tarihlenir. O dönemde Elam, zamanla birleşerek bir imparatorluk haline gelecek küçük devletlerden oluşan bir bölgeydi. Bu devletler Elam'ın farklı coğrafi bölgelerine yayılmıştı ve uygarlığın sahip olduğu doğal çeşitliliği yansıtıyordu. Her bölge, mineraller ve verimli topraklar gibi kendine özgü kaynaklara sahipti ve bu kaynaklar, tüm Elam'ın refahını sağlamak için devletler arasında değiş tokuş ediliyordu. Yaklaşık olarak M.Ö. 2700 ile M.Ö. 1500 yılları arasını kapsayan Elam antik dönemi boyunca Elamlılar, gücünü ve etkisini önemli ölçüde artırdı. Bu süreçte ilk Elam hanedanları ortaya çıktı ve Elam devleti giderek sağlamlaştı. Elamlılar güçlü bir kimliğe sahip olmalarına rağmen, özellikle Mezopotamya'daki Sümer şehirleriyle sık sık çatışmalara girdiler. Ancak Elamlılar yalnızca savaş yetenekleriyle değil, kültürel başarılarıyla da tanınıyordu. Şehirleri, anıtsal mimarileriyle heykel, seramik ve ince işçilikli mücevherlerden oluşan sanat eserleriyle ün kazanmıştı. Elam antik döneminin ardından, siyasi ve toplumsal açıdan büyük dönüşümlerin yaşandığı bir sürece girdi ve bu süreçte birçok hanedan, uygarlığın sürekliliğini ve direncini temsil etti. Yaklaşık M.Ö. 2300 ile M.Ö. 2150 yılları arasında Elam'ı yöneten Avan Hanedanı, önemli olaylarla şekillendi. Kral Avan Luk-Issan döneminde Elam, Sargon'un liderliğindeki Akad İmparatorluğu ile çatışmaya girdi. Sargon, Luk-Işşan'ı yenilgiye uğrattı ve Susa'yı ele geçirdi. Ayrıca Akadca'yı, Elam'ın resmi dili olarak dayatmaya çalıştı. Ancak bu kültürel asimilasyon girişimi uzun ömürlü olmadı.
Akad İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Elam, Avan Hanedanı'nın son kralı olan Kutikın-Susinak yönetiminde yeniden bağımsızlığını kazandı. Onun döneminde Susa ve Ansan üzerindeki denetim yeniden sağlandı, kısa süreli bir siyasi birlik oluşturuldu ve Akadca terk edilerek Elam doğrusal yazısı benimsendi. Bu durum Elam için önemli bir kültürel ilerlemeydi. Ancak Kutikın-Şusinak'ın ölümünün ardından Elam, İran'ın kuzeybatısında yaşayan Gutiler tarafından geçici olarak işgal edildi ve bu durum krallığı daha da zayıflattı. Avan Hanedanı'nın çöküşünden yaklaşık bir yüzyıl sonra Elam, Şimaşki Hanedanı tarafından yönetilmeye başladı. Bu dönemde Elam, çatışma ve barış dönemlerinin birbirini izlediği bir süreç yaşadı. Yeni Sümer İmparatorluğu'nun kralı Şulgi, Susa bölgesini işgal etmeye çalıştı ve Elamlılar hem Mezopotamya halklarından hem de Gutilerden gelen saldırılarla karşı karşıya kaldı. Tüm bu zorluklara rağmen Şimaşki Hanedanı, diplomatik ittifaklarıyla öne çıktı. Bunlar arasında Ansanlı bir prens ile Sümer kralı Şusi'nin kızlarından biri arasındaki evlilik de bulunuyordu. Zamanla Mezopotamya'daki Sümer gücü zayıflamaya başladı ve Şimaşki Hanedanı'ndan Kral Kindattu döneminde Elamlılar büyük bir zafer kazandı. Milattan önce 2004 yılında Susa halkıyla ittifak kurarak Ur kentini işgal ettiler, Sümer kralı Ibbibis'ini esir aldılar ve 3. Ur Hanedanı'na son verdiler. Ancak bu Elam zaferi kısa sürdü. Akadlar Ur'u geri alarak Elamlıları bölgeden çıkardı. Yaklaşık milattan önce 1900 ile milattan önce 1700 yılları arasında Elam'ı yöneten Sukkalma Hanedanı da tarihsel açıdan son derece önemli bir dönemdi. Kurucusu Kral Eparti olan bu hanedan, eski Asur ve eski Babil imparatorluklarıyla aynı dönemde varlık gösterdi. Bu süreçte Elam, Mezopotamya siyasetinde güçlü bir rol oynadı ve Elamlılar bölgenin politik dengelerine müdahale edebilecek bir güce ulaştı. Bu hanedanın en dikkat çekici hükümdarlarından biri olan Sijeşpalar Kupak, Mari Kralı Zimrilim ve hatta Babil Kralı Hammurabi gibi Mezopotamya kralları tarafından saygıyla anılıyordu. Bu krallar ona baba diye hitap ediyordu. Bu durum Elamlıların o dönemde kazandığı saygınlığı ve nüfuzu açıkça ortaya koyar. Elam Hanedanı ayrıca birçok Mezopotamya şehir devletiyle diplomatik ittifaklar kurmuş, Emar Krallığı'na ve Suriye'deki Vatna kentine elçiler göndermişti. Ancak Elam'ın Mezopotamya üzerindeki etkisi, Hammurabi'nin bölgedeki Elam varlığını sona erdirmesiyle sarsıldı. Milattan önce 1763 yılında Hammurabi, Elam kökenli olan Larsa kralı Rimmis'ini devirerek Babil İmparatorluğunu kurdu ve Mezopotamya'nın güneyindeki kısa süreli Elam üstünlüğünü sona erdirdi.
Bu yenilginin ardından Elam, istikrarsızlık dönemine girdi. Sukkalma Hanedanı, özellikle M.Ö. 1500'lerden itibaren Babil'de Kassit hakimiyetinin yükselmesiyle birlikte giderek güç kaybetti. Bu dönemde tarihsel kaynaklar seyrekleşir ve Elam, Mezopotamya'daki büyük gelişmelerden giderek uzaklaşan, daha izole bir uygarlık haline gelir. Yaklaşık M.Ö. 1500 ile M.Ö. 1100 yılları arasını kapsayan Elam Orta Dönemi, büyük dönüşümlerin ve genişlemenin yaşandığı bir süreç oldu. Ansan hanedanlarının yükselişiyle birlikte Susa, imparatorluğun fiili başkenti haline geldi ve Elam kimliği özellikle Susa'nın Elamlaşması yoluyla güçlendi. Ansan hanedanlarının ilki olan Kidinuida Hanedanı, M.Ö. 1500 yılları civarında yükselişe geçti. Bu dönemde Elam, Ansan ve Susa Kralı unvanı altında siyasi ve kültürel olarak yeniden örgütlendi. Stratejik konumu ve tarihsel önemi sayesinde Susa, yalnızca siyasi değil, aynı zamanda kültürel ve dinsel bir merkez olarak da öne çıktı. Bu dönemin en belirgin özelliklerinden biri, Elam'ın bölgesel güçlerle, özellikle Babil'in Kassit yöneticileriyle kurduğu sürekli etkileşimdi. Igihalkida Hanedanı, Kassit kraliyet ailesiyle siyasi evlilikler gerçekleştirdi. Kassit Kralı II. Kurigalzu döneminde, M.Ö. 1300 yılları civarında Babil Elam'ı geçici olarak işgal etti. Ancak Elamlılar bu işgale direndi ve Asur İmparatorluğu'nun yükselişiyle birlikte Kassit gücü zayıflamaya başladı. Milattan önce 1200 yılları civarında Elam Kralı Kidinohutran, Kassitlere karşı büyük bir zafer kazandı. Enlilnadin Sumimi'yi ve ardından Adatusmagıttina'yı yenerek Elam'ın bağımsızlığını yeniden sağladı. Elam gücünün zirvesi, yaklaşık milattan önce 1200-1100 yılları arasında hüküm süren Şutrukida Hanedanı döneminde yaşandı. Şutruknahuhunte ve oğulları Kutirnahunte Ü, Şilhak Akın Susnak ve Hutelutuşun Susinak, Babil'e karşı yürüttükleri başarılı askeri seferlerle imparatorluğu genişletti. Bu dönemin en dikkat çekici olaylarından biri, Babil'in yağmalanmasıydı. Bu sefer sırasında Marduk heykelleri, Manistuşu obeliski, Hammurabi steli ve Naramsin steli gibi önemli savaş ganimetleri Susa'ya götürüldü. Bu eserler yalnızca askeri zaferlerin değil, Elam'ın Babil üzerindeki kültürel ve siyasi hakimiyetinin de sembolüydü. Bu dönemden sonra Elam, iç çekişmelerin arttığı ve yeni Asur İmparatorluğu'nun baskısının giderek yoğunlaştığı Neolam dönemine girdi. Nihayet M.Ö. 646 yılında Asur Kralı Asurbanipal, Susa'yı yağmalayıp yerle bir ederek Elam İmparatorluğu'nun fiilen sonunu getirdi. Susa Pers egemenliği altında varlığını sürdürse de Elam uygarlığı bağımsızlığını tamamen yitirdi ve toprakları ile kültürel mirası büyük ölçüde Ahameniş İmparatorluğu tarafından devralındı. Düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Eğer bu videoyu sevdiyseniz, like butonuna tıklamayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutma.